İslam Dünyası Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü, Orta Asya'nın kadim şehirlerinden Semerkant'ı 2025 yılı kültür başkenti seçti. Semerkant yönetimine kültür başkenti nişanı takdim edildi.
Tarih kokan caddeler, geçmişi yüzyıllara dayanan medreseler ve büyük İslam alimlerine ait türbeler. Özbekistan'ın tarihi şehri Semerkant artık 2025 yılı İslam Dünyası Kültür Başkenti oldu. İslam Dünyası Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nün Semerkant'ta yaptığı toplantıda şehir yönetimine Kültür Başkenti nişanı takdim edildi. Toplantıya ISESCO'ya üye 20 ülkenin kültür bakanlıklarından temsilciler katıldı. ISESCO Genel Direktörü Salim bin Muhammed El Malik, şehirde bir yıl boyunca çeşitli etkinliklerin düzenleneceğini belirtti. Malik bu süreçte kentin kültürel mirasının ön plana çıkarılacağını ve Semerkant'ın İslam medeniyetindeki rolünün vurgulanacağını da ifade etti. Özbekistan Kültür Bakanı Azatbek Nazarbekov da ISESCO ile Özbekistan arasında bir yol haritası imzalandığını dile getirdi.
Poytaxt deb e'lon qilingan shaharlarda yil mobaynida mana shunday katta-katta anjumanlar, forumlar, yig'ilishlar, Samarqand ham aynan islom madaniyat poytaxti deb e'lon qilinganligi fonida mana bugun, demak, o'sha hujjatlar imzolanadi.
Semerkant'ta kültür başkenti statüsü gereği forumlar, toplantılar ve benzeri etkinlikler düzenlenecek. Bu doğrultuda bir etkinlikler takvimi imzalayacağız. Ayrıca Özbekistan'da İslam Dünyası Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nün bir ofisi açılacak.
Semerkant daha önce UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine dahil edilmişti. 2023 yılında ise şehre Dünya Turizm Başkenti unvanı verilmişti.